ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات وبشر الصابرين.
Gençliğimize büyük hizmetler etmiş bu vatanın evladı, bu bölgenin yetiştirdiği kahraman bir abimiz, büyüğümüzün 45. sene-i devriyesinde ona rahmet duası okumak üzere toplandık. Dualarımızı müstecap eyle ya Rabbi.
Biz atasporumuz olan güreşe ta geçmişten beri önem veren, değer veren bir milletin evlatlarıyız. 18. yüzyılın sonlarında, şimdi Maradona vefat etti de Ronaldo, Messi nasıl karşılanıyorsa Koca Yusuf Paris'e gittiğinde 10 bin kişi karşılamış. 50 bin kişiye güreş yapmışlar Koca Yusuf'la. Koca Yusuf oradan Amerika'ya gitmiş. Bizim geçmişte böylesine değer verdiğimiz atasporumuzun bugün geldiğimiz noktada istediğimiz manada olmaması ister istemez bizi üzmekle birlikte son yıllarda Güreş Federasyonu olarak özellikle gençlerimize çok önem vermek adına, güreş adına gayretlerimizi de burada belirtmek istiyorum.
Merhum Hamit Kaplan genç yaşına rağmen 175 kez milli mayoyu giymiş, defalarca dünya ve olimpiyat şampiyonu olmuş, şanlı al bayrağımızı göndere çektirmiş, İstiklal Marşımızı söyletmiş, ülkemizin medarı iftiharı olmuştur.
Atasporumuz güreş, Türklerin kuvvetini, cesaretini, yiğitliğini, pehlivanları ile Türk gibi güçlü sözünü bir kez daha dünyaya hatırlatan en önemli sporumuzdur.
Merhum şampiyon Hamit Kaplan, doğup büyüdüğü Hamamözü'müzde Karakucak güreşleriyle başladığı spor yaşamına, güçlü fiziği ve heybetiyle ilk milli formayı giydiği 1954'ten 1965 yılına kadar 11 yıllık milli güreş hayatına sayısız Türkiye, Balkan, Avrupa ve dünya şampiyonluklarına bir de olimpiyat şampiyonluğunu eklemiş, 175 kez milli mayoyu giymiş çok önemli bir sporcuydu.